Kayıt değil.
Heh, kayıt şuraları çek. Geriden çek şöyle istersen. Şeyden çek, geriden çek.
He geriden.
Tam güzel şöyle çek.
Geriden çektim daha güzel.
Gözüne yakın geç şeyleri.
Yok yok, göze yakın gelmeye gerek yok.
Öyle mi?
Tabii şöyle kendine yer şey yap.
Gül abi daha iyi biliyor.
Gül abi istersen şeyi sen, izini sen.
Doğru sen al.
Bana yapacak iş varsa ben de yapayım yani.
He yok işte o.
İstersen kolunu çerme.
O benden daha iyi yanlar.
Abi olur.
Kameracı sen misin?
Şu sandalyeyi al şuraya getir.
Ben doktorluktan istifa edeyim dayı.
Kameracı mı oldun şimdi sen?
He.
Yağmur atıştırıyor.
İşte bu işte. Şu yana biraz koy. Tamam.
Üstü şu örtünü toplasana.
En son buna
Belki lazım olur yani. İlla.
Şey, ayağımıza dolaşıyor.
Hala da uğraştım da ya. Şu an kımıldamaz oldu.
Toplar mı otunu? Oradan çıkmıyor herhalde.
Çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor.
Abi muhtara da çek.
Yok, ameliyata başlamadan önceki
Televizyonda izlerik. Günday abi her zaman izliyor. Orada aynen gösteririz ha. Ben de elimi yıkam burada.
Heh, elin orada su dök elini yıka.
Onda değil onda değil.
Bunda.
Niye?
Bunda yıkıyorum daha şeyde.
Aleykümselam.
Güzel şundan mı yıkasın anne?
Sıkı dur. Bundan mı?
He oradan. Oradan yıkayacağım. Çekiyorum değil mi?
Selamünaleyküm.
Şöyle vatandaşı çek şöyle.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Eyvallah.
Elinize sağlık sayın dostum.
Eyvallah.
büyükbaş hayvanımızın sahibi Müslüm Uzun Güney.
Tamam. Tamam Ali abi.
Muhtarımız.
Sağlam tut elini. Şey, kulağından.
Allah ya. Abi keserken buradan çeksen daha güzel görüntü yani.
Yok yok orada çek.
Yok ya kımıldamıyor hayvan. Uyuşturdu ya.
Yok.
Daha da can varmış.
O kadarcık olacak ya.
Geri inen oraya diker.
Sen geri çekil onu geri.
Mehmet geri dön baba.
Hadi babası.
Evet.
Bir de sınıra girsiniz ayrılmayın.
Yok ben.
Ne?
Niye mal keserken görmüyorsun?
Ya o ayrılıyor bu biraz.
Ne yapıyor?
Dur.
Güney abi tam net görüntü alamıyor ama.
Hı?
Güneşten mi acaba tam net görüntü?
Tabii.
Güneşten görüntü şeyini al yeter, o güzel göster.
Güneşten olabilir.
Ulan şu şey yap.
Yavaş yavaş.
Ama vurmadım ya.
Gökhan dayı oraya düşüyor.
Hı? Daha karnın içine yetişemedik de onun için rahat olmuyor.
Şimdi havalı tamam.
Yok.
Şey kanına mı yarıyorsun ya?
Hı?
Kanına.
Yok. Sadece kasları şey açıyor.
Hı. Bir arkadaş.
Arkadaş da müdürü dolduruyor da.
Ha.
Müdür var mı saplık?
Avuzları da var ama birebir giremem.
Giremem.
Müslüm.
Hı.
Oraya da bak.
Şırdanı göstereyim. Gel orada bir tutsun sana.
Alıyor.
Bak.
Şunu şey kucağına tut da şey dayak da yapmamak için.
Üstünde.
Gel bakalım.
Al bu yandan al yine.
Görüyor musun? Bak şu.
Hı.
Şırdan bu bak. Burada bak. Ta öbür tarafın altında olması lazım. Şu işkembe bak. Karın.
Bu tarafa mı geçmiş yani?
Heh. Sola dönmüş bak şu.
Hı.
Ha bu organ.
Öteye nasıl geçecek ya?
Bunu ta buradan aşağıya sokup iş yapacağız işte. Elini kim yıkadıydı?
Ben yıkarım bunları.
Evet.
Gel bakalım. Bunu şöyle dışarıya doğru çek. Dur bir dakika. Yıkarım hem güzel elini sen. Tamam.
Köşesi var.
Hı.
Bunun havasını alacağız.
Köpeğe mi
Ya işte nefes şey geldi.
Gaz dolu olursa içi aşağıya indiremek. Balon gibi.
Değil mi? Hava da çıktı ha.
Ha.
Hı, çıkıyor.
Çıkıyor zaten, şimdi de çıkıyor. Nasıl geliyor görüyor musun?
O iğneden çıkıyor. Böyle bir iğne hastaydı. Günday abi geldi dedi ki, Üstün bunun midesi çalışmıyor dedi. Ne biliyorsun dedim. Bilmezsen buraya gelmeyeyim dedi. <laughs> Sene 90'da ta.
Çok olmuş ha.
He çok oldu. 2 gün sonra ineğin ölür dedi. Et yenmez satan dedi. Kes dedi midesine bak dedi. Seriye götürdük. Kestik midesine baktık ki bir arpa zillenmiş. Yani he.
40 kat kurmuş değil mi? Arpa mı bitmiş ya?
He arpa güvermiş.
Günler bu akciğer değil mi?
Yok. Bu mide şişirden.
Mide mide.
Allah Allah.
Bak midenin içindeki geliyor bak.
İltihap mı geliyor değil mi?
Bu midenin kendi içeriği işte yem.
He.
Yediği yemler.
Kan da gelmiyor başına. Yok.
Çek dışarı şunu. Yavaş.
Bir de şu taraftan çekiyorlar.
Tevfik sene sonra doktorluk moktorluk yapmıyorsun kardeşim.
Ya biz geçen gün de geçen birini gördük.
Çalışın gibi muayene ediyor. Çalışın gibi muayene ediyor.
Ameliyat mısın?
Ya yok, ters gelmiş ola.
Senin miydi o bir tane getirdiler mi? Yani içi dışına çıkan.
Kuzu mu? Koyun mu?
Oyun o.
Koyun o başkasının. O içi çıkıyordu koyunun.
Ne epey
Biraz
Şu tarafa geliyor.
getirdi.
daha dışarı çek.
Ne getirdim?
Aç çek. Tamam.
Hadi gidiyorum.
Boyları var.
Evet, mezarlık olmuş, kontrol var.
Bu ipi burada bırakacağız. Üstünde.
Aşağıdan çekicin geri.
Aşağıdan çekeceğim. Nasıl tahmin?
Nasıl şuradan söylüyor?
Keşke öbürünü kestirmeyelim ya.
Bak iki tane ip yetiyor bak.
He.
Bu iki ip aşağıda çekmemize yeter.
Nasıl oldu?
Şuradan çıkaracak.
Aşağıdan da mı dönecek?
Oradan şey bu kadar da sadece ip çıkartmak için.
Bunlar böyle. Bir dakika şöyle. Tamam. Şunun içine biraz ilaç daha şey yap.
Hatta ben şu şeyi çekelim.
Bunu adı gayrı kameracım var şimdi.
Kameraman iyi görevini yap ha.
Kamera sen burayı çek kamera. Çevreyi çek. Şimdi şu ileride olacak şu ip.
Aşağı yetişir mi o ip ki?
Ya
Hı hı.
Yetişir.
Aksu TV'ye de ver.
He, Aslı TV'de de
Zaten her
Aslı TV.
yayınlanacak.
hafta gidiyor.
Her hafta değil de şimdi şöyle.
Aşağı yukarı her hafta gidiyor.
Bunu buradan şey yapıyoruz. Aşağıdan şimdi şöyle sen onu bırak.
Çıkaracağım.
Bırak. Bir şeye koy. Alnına çizmek için. Şimdi yerine iteceğiz.
Aa.
Gereki nasıl ya?
Şöyle şu tıraş ettiğim yerde tık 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 yaptır bakın. Vur aşağıdan. Vur. Tıraş ettiğim yerin tam güzel ortasına. Vur yavaş hele. Elimi bir şey yapayım. Vur hele.
Az şu tarafa şey.
Şuraya. Vur. Tam güzel ortası değil mi bura? Biraz ortaya yakın.
Az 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 daha şeyle yap.
Merkeze yakın vur. Merkeze.
Tamam.
Az daha ileri vur. Burada değil mi?
Hı.
Şura.
Yok. Az az senden tarafı geliyor.
Yok yok, ben ne kadar ileriye kadar temiz yerin öbür ha ora.
Ya buraya elin buraya geliyor bak.
Oraya kavuşmaya çalışacağım.
Elim demin buraya geldi.
Solumaya duracak.
Soldu mu? Belki ilaçların etkisi de çok inşallah olmaz.
Evet.
Görüyor musun? Orada mı?
Ha, tamam burada yine. Tamam.
Geldi mi yine?
Geldi. Tamam bir daha.
Çek. Çekil. Çekil. Çek. Ucundaki ipi çek. İpi çöz.
Tamam.
Çözdün mü?
Çözdüm.
Yani çekti.
Yavaş, bir dakika yavaş.
Hı.
Dur. Ben çekeyim, dur. Bir saniye. Şurayı aç hele.
Buranın kapı oldu. Şuna yeter ekmek herhalde.
Ha.
Şimdi ben mideyi ittikçe sen çekeceksin.
Hepsini olabilir.
Çek bakalım. Çek. Yavaş. Yavaş. Çek. Çek. Çekti mi?
Tamam bu gelmedi oldu.
Dayandı mı? Heh, dayandı, tamam. Şimdi bunu yapacağım yavaş. Abi şöyle bir kağıda.
Bundan mı çekiç çıkartacaksın aynen.
Bunu biraz geride çıkaracağım. Biraz geride.
Şuradan.
Anladın değil mi?
Şuradan değil mi?
Bana şöyle iki parmak tam ta şuralara vuracağım. Ta şuraya.
Bak şuraya.
Ha.
Tam buraya vur.
Bir saniye.
Bir tanesi yetmiyor mu? İkisi bir mi çıkacak?
Nasıl bağlayacağız bir tane olursa?
Onu oradan çıkacak ki buraya bağladı.
He.
Burada dediğim yere bak.
Yok. Yayılırken oradan bağlar ki yayılır hayvan bir yere.
Bir yere.
Biliyor musun?